Yüce Rabbimiz, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Her nefis, her canlı şüphesiz ki ölümü tadacaktır. Ümme ile imanlı bir şekilde yaşayıp, imanlı bir şekilde bu dünyadan göçmeye Rabbim hepimize nasip eylesin. Kardeşlerim, Hazreti Ömer
Ankara'da yol verme nedeniyle çıkan tartışmada silahla vurularak öldürülen iki kardeş Tokat'ta toprağa verildi. Yol verme nedeniyle çıkan tartışmada silahla ateş edilerek vurulmak suretiyle hayatlarını kaybeden kırk sekiz yaşındaki Hacı Sırakaya ile ağabeyi elli altı yaşındaki Ahmet Sırakaya'nın cenazeleri otopsi işlemlerinin ardından Tokat'a getirildi. İki kardeşin cenaze namazları Reşadiye ilçesine bağlı Hasan Şeyh beldesindeki baba evinin önünde kılındı. Çok sayıda vatandaşın katıldığı cenaze namazı sonrasında ağabey ile kardeşi yan yana defnedildi. Olay, Ankara'nın Mamak ilçesi Hamurcuk mevkiinde yaşandı. Süleyman Karaarslan ve torunu Tevfik Karaarslan ile çeşmeden su dolduran Hacı Sırakaya ve ağabeyi Ahmet Sırakaya arasında yol verme nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyerek kavgaya dönüşmesi üzerine Süleyman Karaarslan tabancayla ateş açtı. Ki kardeş olay yerinde hayatını kaybetti. Jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınan Süleyman Karaarslan, kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.